Merhabalar, bu videomuzda R K S M beş elektrikli aracımızın karşılaşmış olduğumuz özelliklerini, eksikliklerini ve şarj etme durumunu paylaşacağız. Merhabalar, bebeğimizi R K S M beş aracımızın içinde uyuttuk. Şöyle şimdi sizlere nasıl şarj edildiğini gösterelim. Burada arka kısımda bir kapağı var. Biraz sert. Fişi var.
Kırmızı bir ışık yanıyor. Şey oldu mu?
Fişini taktıktan sonra
Sonra sakılı kalıyor. Evden aşağı üçlü bir priz çektik.
şöyle balkondan aşağıya üçlü priz çektik.
Bunu tekli olursa daha iyi olur. Tekliye çevireceğiz inşallah biz de.
Hani priz üçlü olmazsa tekli olursa daha iyi olur.
Yağmurda mağmurda çok ıslanmasın diye
Balkondan da nasıl indirdiğimizi çektim.
birinci kattan aşağı.
Şöyle birinci kattan aşağıya şöyle göstereyim. İndirdik. Çocuklar yetişmesin diye yükseğe koyduk böyle. Şarja taktığımızda şu arka kısımda gözüken yer var. Sarı, kırmızı, yeşil.
Nasılsınız, iyisiniz?
Ee, kırmızı ışık yanıyor.
Allah aşkına siz nasılsınız?
Dolduğu zaman da e, yeşil ışık yanıyor.
Ee, iyi de. Ama bir şey olmasın. Nasıl?
Böylece dolmuş olduğunu anlamış oluyoruz.
Yok, video çekiyoruz, öyle şey yapmana gerek.
Çıkartırken de şurasını biraz kaldırıp şöyle çektiğimizde kapanmış oluyor.
Aman çocuğa bir şey olmasın. Gene sen burada öyle şey yapmışsın. Sen de olmaz. Sen elinden bağlı onu.
Bunun için de şarj aleti kısmını şuradan yine çıkartalım.
Yani bak burası mesela tehlikeli. Direkt adam çıkar. Allah göstermesin. Sen, sen değil. Karşı taraf gidiyor. Sen...
Şöyle çıkarttık şarj aleti kısmını. Kapağını da onu yerleştirebiliyoruz rahatlıkla.
Koydu.
Şöyle kapağı geniş, su falan herhangi bir malzeme koyabiliyorsunuz.
Şöyle tekli fiş kullanırsan.
Tekli fişi de var kullanım için daha rahat olan.
Evet. Arkadaşlar bir de şu sıkıntı var. Buralarda boşluklar var. Görüyor musunuz arkadaşlar?
Şöyle yakınlaştırayım.
Buralardan hava giriyor, su giriyor çok yakın şey yaparsanız. Güzel yapılmamış.
Evet, geçen yıkarken su girdi buradan.
Güzel yapılmamış bu şeyi. Burada boşluklar var. Bak görüyorsunuz, plastik boşta kalmış.
Evet.
O sıkıntısı var.
Geçen nesi bozulmuştu bunun? Bu adaptör kısmı
Buradan elektrikten gelen bir aşağıda plugin var. Aşağıda birleştireceğiniz yer var. O çıkmıştı. Ee, arkadaşlar şunlar çok yere alçak. Bunlar yere alçak bir yerlere değiyor. Geçen birisi aks kırmıştı. Aks da aklınızda kalsın. Başka ne sıkıntısı var? Dediğimiz gibi biraz rüzgar giriyor şu boşluklardan. Yıkarken yağmur giriyor.
Dikiz aynası yok.
Dikiz aynası yoktu.
Bir de başka önemli bir sıkıntı. Buraya elinizi kaptırmayın arkadaşlar. Burayı açarken biraz dikkat edin. Buradan çekip şey yapacaksınız. Buraya elinizi kaptırmayın. Şuradan çekeceksiniz. Elinizi sıkıştırabiliyorsunuz. Bluetooth'a bağlanabiliyor. Frenleri çok da mükemmel değil. Sileceği güzel. Bir şey daha var mıydı? Şu akslara dikkat edin. Aksları kıranlar, kıran bir video çekmişti bir arkadaşımız. Arabanın akslarına dikkat edin. Kırılabiliyormuş çabuk. Diğer yönde başka bildiğim bir şey hatırlamıyorum arkadaşlar. Ha, el freni arkadaşlar çok çabuk gevşiyor. El freni de aklınızda olsun. El freni çabuk gevşiyor. Öyle dik yerlerde bırakmayın. Ya da çekecekseniz biraz fazla çekin. Öyle arkadaşlar.
Şimdi R K S M beş aracımızın nasıl çalıştığını birlikte bakalım. Biraz tanıyalım. Test edelim. Bebeğimiz ve babası arabaya bindiler.
Arızalarda şu da kolay çıkıyor. Şu, şunu güzel takmamışlar. Onu da söyleyelim.
Hı, çok güzel takılmamış. Zor çıkıyor.
Yani,
Kemeri takması da biraz zor.
yani biraz kemeri takarken de biraz da zorlanıyoruz. Ama kemeri gene takıyoruz. Yavaş da olsa takıyoruz.
Evet, şöyle binelim.
Burasını çekerken de dikkat edelim. Heh, elimizi sıkıştırmasın.
Burası üst kısmı. Şöyle. El frenimiz sağ tarafta. Şurada fren ve gazı var. Şurada da
Nasıl çalıştırıldığını da göster.
tamam, göstereceğim. Önce frene basalım.
Evet.
Çalıştıralım.
Normal araba gibi.
Manuel çalıştırma yapıyoruz arkadaşlar orada.
Evet.
El frenimizi de indirelim. Tamam.
Anahtarı çevirmeniz yeterli.
Bir kere çevirdik mi yeterli.
Şu ana kadar daha bir hafta, bir hafta oldu.
D'ye bastık mı?
dört yüz otuz iki kilometre oldu arkadaşlar.
D'ye bastık. üç tane e, vitesi var. D var. Boş var. Bir de geri vitesi var. E, sinyal ışıklarını yaktığımızda, yani sağ sol sinyal verdiğimizde işaret vermiyor. Ama şu an veriyor sanki, değil mi?
İşaret veriyor, şey yapmıyor, geri bırakmıyor.
Yani geri kendiliğinden bırakmıyor. Onu kendimizin kapatması gerekiyor. Şöyle yavaş yavaş çıkalım.
Ses çıkmıyor araçtan. Evet, aynalar çok güzel gözükmüyor.
Kör noktaya çok kalıyor. O yüzden tekrar bakmak lazım. Dikiz aynası da olmadığı için. Evet, etraftan merakla bakıyorlar.
Evet.
Ara, araç çok şirin, çok tatlı.
Fazla ilgi çekiyor. Evet, bebeğimiz de burada uyuyor kucakta.
Müziğimizi de açalım. Şurada müzik kısmı var. Sesini artırıp yükseltebiliyoruz.
Evet.
Bir de biz flash bellek taktık.
Uzun basmanız yeterli açılması için arkadaşlar.
Müziklerimizi
Telefonu da bağladım.
biraz uzun basalım.
Soldakine uzun bas. Açma kapama tuşuna uzun basacaksınız. Oradaki kırmızı işaret kaybolacak. Evet, şu an radyoda.
Şöyle.
Sağdakine bir daha basarsanız arkadaşlar radyodan çıkıp şeye geçiyor. U S B'ye geçiyor. Bir daha basarsanız video normalde.
Sesini biraz da artırabiliriz.
Çocuğu uyandırdı. <laughs> Bali tamam.
<laughs> Bebeği uyandırdık.
<laughs> Zalim ana.
İşte sesi birden yükseliyor. Yani tek tek artırma şeyi yok.
Evet.
Sıkı tutunca, uzun süre tutunca yükseliyor ya da azalıyor. O yüzden birden kapanıyor ya da birden yüksek sesle çalışmaya başlıyor. Evet, şu an merakla, ilgiyle bakıyoruz.
Evet arkadaşlar, okul yoluna doğru gidiyoruz.
Evet.
Birkaç sorunu var. Onları da söylerseniz hemen
Evet, frenleri çok iyi tutmuyor. Birden boşalabiliyor, yani gevşeyebiliyor. Ee, ilk zamanlar çok sert, normal arabaya göre sert fren, frenleri. Biraz sert basmanız gerekiyor.
iyi tutmuyor. Evet.
Ama sonradan yumuşadı.
Yeni disk fren olduğu için yeni frenler biraz sert basmamız lazım. Böyle dik yerlerde özellikle çok basın arkadaşlar. Kayabiliyor.
Onun dışında dikiz aynası yok, arkaya göremiyoruz.
Dikiz aynası yukarıda yok.
Bir de güneşlik yok.
Güneşlik yok.
Evet, o çok etkiliyor. Güneşlik olmaması.
Gözünüze çok güneş vuruyor. Direksiyon kendiliğinden toparlamıyor arkadaşlar.
Güneş.
O da aklınızda olsun.
Evet, direksiyon biraz sert. Sinyaller kendi kapanmıyor.
Yani normalde sağa döndükten sonra bıraktığınızda direksiyonu kendi kendine toparlar ya.
Kendi elimiz
Bunda toparlamıyor arkadaşlar.
yani kendimiz çevirmemiz gerekiyor. Şöyle okul yolunda, Bingöl yollarında ilerliyoruz. Kasisli yerlerde çok sarsılıyor arka taraf.
Arka taraf biraz fazla sarsıyor. Ön taraf idare eder.
Gaza bastığımızda çok hızlı, çok çabuk hızlanıyor. Hızı birden artıyor.
Tepki veriyor. Evet.
Şöyle.
Ama bayanların sürmesi için güzel değil mi?
Güneş. Evet, öğrenme için güzel.
Yavaşla.
Küçük araçta olduğu için böyle rahat park etmesi, park etmesi rahat.
Böyle önünüze araba atlarsa arkadaşlar biraz frenlerini ilk baştaysa ha, fark etmesi de rahat. Kaydırıyor gibi gözüküyor.
Evet, kayıyor gibi freni basınca.
Ee, ama gaza basınca toparlıyor arkadaşlar, yani düşürtmüyor.
Hemen gaza basınca hızlanıyoruz. Şu an güneş var. Güneşlik olmadığı için biraz zorlanıyorum. Gençleri yormayalım.
Ama böyle şehir içinde erişimizi görüyor.